Arkadaşlar merhaba. on Nisan iki bin yirmi üç şirket haberlerini kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. DERLÜKS Yatırım Holding'in sermaye artırımı ile ilgili bir haberi kapta paylaşıldı. Burada arkadaşlar bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı arkadaşlar. Yönetim kurulu karar tarihi sıfır yedi sıfır dört iki bin yirmi üç. Şirketin mevcut sermayesi yetmiş beş milyon T L. Bu bedelli sermaye artırımı sonrasında ulaşılacak sermaye yüz yirmi beş milyon T L olacak. Kayıtlı sermaye tavanı da üç yüz milyon T L arkadaşlar. Rüçhan hakkı kullanım oranı yüzde altmış altı nokta altı olarak belirtilmiş arkadaşlar. Bu firmanın hissesini elinde bulunduranlar ya katılmak zorunda ya da rüçhanlarını satmalısınız arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmazsanız rüçhan kuponlarınız silinir arkadaşlar. Tabii bu şu anda yönetim kurulunun kararı arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte S P K'ya başvurulması lazım. S P K'nın bunu onaylaması lazım. Bu süreçler devam edecek. Yani önünüzde belli bir süreç var arkadaşlar. Burada zaten iş bu kararın gereklerinin yerine getirilmesi, ilgili kurum ve kuruluşlar nezdinde yürütülecek süreçlerin takip edilerek gerekli izin ve onayların alınması ve sermaye artırımının gerçekleştirilmesi için gerekli olan tüm iş ve işlemlerin usulüne uygun şekilde tamamlanması hususlarında genel müdürlüğün yetkili kılınmasına katılanların oy birliğiyle karar verilmiş arkadaşlar. Yani bu DERLÜKS Yatırım Holding'in bu bedelli sermaye artırım kararı ile ilgili önümüzdeki süreçte bir gelişme olduğunda bunu da kanalda sizlerle muhakkak paylaşacağım arkadaşlar. Şirket haberlerini kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.